DengeSende TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Sizin iyi niyetleriniz, dilekleriniz bizim için her zaman önemli.
Sağ olun.
Şimdi az önce patron gözüyle oturumunda çok güzel sözler dinledim ben. Geleceğin ticareti için zıplamak gerekir dedi Cem Boyner. Sizce tüketiciyi geleceğin ticaretinde ne zıplatacak?
Yenilikçi ve ilerici fikirlere ihtiyacımız var. Gerçekten Cem Boyner de bu konudaki bence sektörümüzün en iyilerinden biri. Ve çok eski dostum. Aynı zamanda lise hazırlığa beraber girdik, üniversitede beraber okuduk. Ve dolayısıyla bugüne kadar sektöre sunmuş olduğu önce fintech gibi gözüken değişik kart sistemlerinden şimdiki uygulamalarına varıncaya kadar biz de kendi sektörümüzde alışveriş merkezlerinin bugüne kadar ülkemizdeki gördüğümüz 4 nesil alışveriş merkezine 5.'yi ekleme hazırlıklarındayız. Dolayısıyla gerçekten tüketiciyi aslında misafirimiz olarak gördüğümüz, misafir gibi hoşça vakit geçirmeyi dilediğimiz ziyaretçilerimizi mutlu edecek, onlara kendi vakitlerini iyi geçirtebilecekleri mekanlar sunmanın peşindeyiz. Çünkü ben şuna çok inanıyorum, geleceğin çözümü hibritte, geleceğin çözümü bütünleşikte. Çok kanallıdan ziyade omnichannel diye tabir ettiğimiz bütünleşik perakende mekansız olmuyor. Dolayısıyla halen her ne kadar Boyner Now gibi bir takım uygulamaları geliştirmeye çabalıyorlarsa da yine de bizim tercihimiz, bizim önerimiz istediğiniz zamanda, istediğiniz mekanda, istediğiniz araçla alışverişinizi yapın ama gelin bizim mekanımızdan teslimatınızı yapın. Hatta oraya geldiğiniz zaman belki sevdiğinizle beraber bir çay kahve içersiniz. O mis gibi kokan dönerin, o fırından çıkmış simidin buharı üstündeki halini de tadarsınız. Orada beş duyularınıza da bir şekilde tatmin aracı üretirsiniz. Bunu yapabildiğimiz takdirde bütünleşik perakende bence çok daha hızlı gelişecek. Çünkü istediği gibi seçim yapabilme, doğru ölçülerinde, doğru ihtiyaçlarına cevap verebilen ürünleri bulmaktaki algoritmaların kolaylığı mekanla da birleştiği zaman bence tadına doyulmaz, yanında olmaktan büyük keyif alınacak mekanlar sağlanır.
Çok teşekkür ederiz. DengeSende TV için ve DengeSende platformu için de birkaç kelime alalım sizden şöyle.
Tabii ki, tabii ki. DengeSende bence sevgili Özlem Dalga'nın da önderliğinde, girişimciliğinde ümit ediyorum, diliyorum ki bu yeni nesil yayıncılıkta yerini alacak ve hepimiz için yeni haberlerimizi, yeni girişimlerimizi aktarmakta bizlere de çok büyük katkı sağlayacak. O bakımdan bütün ekibe yürekten temennilerimi, iyi dileklerimi, başarı dualarımı iletiyorum.
Teşekkürler.